Başbakan ve Cumhurbaşkanı adayı Recep Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığı seçimi öncesi devletin tüm imkanlarını kullandığını öne süren Cumhuriyet Halk Partisi İlkadım İlçe Başkanı Arzu Sabuncu konuyla ilgili olarak basın açıklaması düzenledi.
Miting alanının çevresi A K P'nin bayraklarıyla donatılmış ve parti bayrakları günlerdir şehrimizin meydanlarında, yollarında kalmış. Bu yanlışlığa uzun süre ses çıkarılmamış. Organizasyonunda belediyeler başta olmak üzere kamu kuruluşlarının olanakları seferber edilmiş, hükümetin icraatı olan tesislerin açılışları Cumhurbaşkanı adayı Tayyip Erdoğan'a yaptırtılarak bu tesisler Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığı seçim çalışmalarına propaganda malzemesi yapılmıştır.
C H P İlkadım İlçe Başkanı Sabuncu, Başbakan Erdoğan'ın mevcut makamını bırakması gerektiğini kaydetti.
Görünen o ki Tayyip Erdoğan seçim çalışmalarını tarafsız bir Cumhurbaşkanı adayı olarak değil, iktidarın tüm olanaklarını kullanarak iktidar partisinin başbakanı olarak yürütecektir.